E, küresel aynalar, yüzeyleri küre şeklinde olan ve ışığı yansıtan nesnelerdir. Bu aynaların en önemli özelliklerinden biri, ışığın yansıma şeklidir. Işık, aynanın odak noktasından geçerken, yansıdıktan sonra asal ekseni takip eder. Asal eksen, aynanın merkezinden geçen ve yüzeyine dik olan hayali bir çizgidir. Aynanın en dış noktasına ise tepe noktası denir. Küresel aynalarda özel ışınlar, bu temel kavramlar etrafında yansırlar. Örneğin, aynanın merkezine gelen ışınlar, geldikleri yoldan geri yansırlar. Odak noktasına gelen ışınlar ise paralel bir şekilde yansır. Bu temel yansıma kuralları, aynaların nasıl çalıştığını anlamamızı sağlar. Küresel aynalar, farklı tiplerde görüntüler oluşturabilir. Bu görüntülerin özellikleri, nesnenin aynaya olan konumuna bağlıdır. Deneyler ve simülasyonlar, bu görüntü oluşumlarını gözlemlememizi sağlar. Örneğin, odak noktasının ötesindeki bir nesne, aynanın arkasında ters ve küçültülmüş bir görüntü oluşturur. Odak noktası ile ayna arasında kalan bir nesne ise aynanın önünde büyütülmüş ve düz bir görüntü verir. Bu görüntülerin boyutu, konumu ve yönü nesnenin aynaya olan uzaklığına göre değişiklik gösterir. Ancak bu konuda matematiksel hesaplamalara girmeden sadece gözlem ve yorumlama üzerine odaklanırız. Günlük hayatta karşılaştığımız birçok nesne küresel ayna gibi davranabilir. Örneğin bir kaşık iç yüzeyi çukur olduğunda bir çukur ayna, dış yüzeyi bombeli olduğunda ise bir tümsek ayna görevi görür. Bu durumda kaşık, ışığı farklı şekillerde yansıtarak çeşitli görüntüler oluşturur. Arabaların yan aynaları da küresel aynaların bir örneğidir. Bu aynalar, sürücünün daha geniş bir görüş açısına sahip olmasını sağlar. Bu tür günlük nesnelerle yapılan gözlemler, küresel aynaların çalışma prensiplerini anlamamıza yardımcı olur.